Sonunda cezanı çekeceksin. Nasıl? Videomu beğendin mi?
Ne yapıyorsun?
Hiç doğru bir şey yapmadınız. Böyle adamlar bu işlere takarlar.
Belki de en iyisi budur. Yani biz uğraşacağımıza hakimler, savcılar uğraşsın değil mi?
Adam şimdi ona tuzak kurduğumu zannedecek.
Ya baba biz adama niye tuzak kuralım? Bir cinayet işledi, sonucuna da katlanacak, bu kadar basit.
Ben hiç öyle olacağını sanmıyorum.
Sanmazsın tabii. Ne oldu, işsiz mi kaldın?
Artık size ihtiyacımız yok Celal Bey.
Yapacak bir şey yok. Yerinizde olsam koruma sayısını arttırırdım.
Niye? Adam tutuklandı artık. Daha ne yapabilir?
Bence çıkabilir.
<laughs> Yok artık.
Ben diyeceğim dedim. Şu saatten sonra sizin bileceğiniz iş.
Aziz Bey, bizim şimdilik beklememize gerek yokmuş. Bu herifin sorgusu saatler sürer dediler. Sizi arayacaklarmış.
Güzel. Gidebiliyor mu yani?
Evet, şimdilik.
Maraşlı, sağ ol her şey için.
Senin ya da kızının ne zaman neye ihtiyacınız olursa kapım daima açıktır.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Evet, bizim şirkette bir iş ayarlarız istersen, güvenlikte falan.
Burnun nasıl kardeş senin? Var mı ağrısızı? Benim kafa serttir biraz.
Geçmiş olsun Celal Bey. Kurtuldunuz benden.
Estağfurullah Mahur Hanım. Estağfurullah. Ha, e şey. Bu sizin için.
Bulmuşsun.
Buldum. Buldum, vermeyi unutuyordum size.
Teşekkür ederim Maraşlı.
Rica ederim bayan.